Merhaba. otuz gündür saatlerce uçan toplara ateş ediyorum. Ne alaka amına koyayım? Merhaba. Son otuz günümü Aimlab'in toplarını avuçlayarak geçir. Ne yaparak? Tamam, tamam. Merhaba, ben Urcan ve son otuz günümü köpek gibi aim çalışarak geçirdim. Yardıma ihtiyacım var. Başlamadan önce beni biraz tanıyın istiyorum. O yüzden ismim Urcan. O yüzden ismim Urcan değil ya. İsmim hep Urcan'dı ama tanımanız amacıyla ismimi söylemek istedim. Ve YouTuber olmak için işi bıraktım. Evet. Evet. Ben bir geri zekalıyım. Çok küçük yaşımdan beri oyun bağımlısı biriyim. Yani oyun oynamadığım bir zamanı hiç hatırlamıyorum hayatımda. Bu oyunlar F P S oyunları oldu, M M O R P G oyunları oldu, third person aksiyon oyunları oldu. Yarış ve futbol oyunlarını hiç sevmiyorum. Özür dilerim. Silah kullanılan her oyunda oyun mantığını çok iyi oturtmuş olsam da her zaman beni hep geride tutan ufak bir şey vardı ve ben bunu hep biliyordum. Aim'im hiçbir zaman çok iyi olmadı. Hep ortalamanın biraz üstünde oldum. Bu yüzden de belirli bir seviyeye geldikten sonra daha fazla ilerleyememeye başlamıştım. Ama artık bu işe bir dur demek istedim ya.
Anladınız?
Sonra kendi kendime düşündüm. Bu profesyonel oyuncularda ne var da bende yok. Bakıyorum Ferit eskiden profesyonel LoL oyuncusuydu. Ama C S ile falan o kadar arası yoktu diye düşünüyorum eskiden. Bu arada çok eskidenden bahsediyorum. C S yayında yaptığını biliyorum. Bayağı öncesinden bahsediyorum. Yani bana yoruma gelip Ferit C S oynuyor ki salak gibi şeyler demeyin. Ama Valorant'ta gayet iyi oynuyor.
Burada herhalde Ferit. Çok iyisin. otuz yedi tut kanka. Helal. Helal, helal sana, helal lan sana.
<laughs> Kemal nasıl böyle oynuyor?
Çöz çöz.
Bu ne amına koyayım?
Ee, Ferit'e dönelim. Bu büyülü bir yetenek olmasa gerek. Bu insanlar çocukluğundan beri veya senelerdir bu tarz oyunlar oynayarak kendilerini geliştiriyorlar. Eğim öğrenilen bir şey sonuçta. Sonra dedim ki onların sahip olmadığı ama şu an benim elimin altında olan bir şey var. Aimlab. Aimlab'de normal Valorant maçında gördüğüm düşmandan çok daha fazla düşman gördüğüm için kendimi çok çok daha hızlı geliştirebileceğimi düşündüm. Ve spoiler veriyorum. Doğru düşünmüşüm. Testi dört haftaya bölerek her haftanın sonunda size neler olduğunu göstereceğim. Daha fazla burada boş boş oturup konuşarak sizi oyalamadan deneyin sonuçlarına o iç gıcıklatan, tatlı, çıtırından olan one tap'lere geçiyoruz. O yüzden sevdiğiniz bir içeceği yanınıza alın, arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarmaya bakın.
Lan oğlum.
Sizin de tahmin edebileceğiniz gibi bu deneye başlamadan önce aim konusunda bir tık kötüydüm. Abi vuramıyorum. Bu nasıl aim? Gerizekalı. Ee, çok fazla bu tarz rezillikleri göstermeye gerek yok. Siz genel mantığı anladınız. Elim kolum çok yoktu yani.
Geliyor ya.
Ah, ne kadar geliştiğimi görünce gözlerim yaşarıyor. İlk hafta ne yapacağımı tam olarak bilmiyordum. İnternete girdim ve tüm proların oynadığı şeye baktım. Hepsi grid shot denen bir şey oynuyordu. Ben de onu denedim. Zaten onu görmüştüm. En popüleri oymuş. Eğer böyle bir proje yapmak istiyorsanız sakın grid shot'ı kullanmayın. İlk haftadan sonra bunu öğrendim. Grid shot hiçbir işe yaramıyor. Giderim gerçek hayatta top alırım, ona taş fırlatırım, aim'im aynı gelişir büyük ihtimalle. Ama siz bilirsiniz yani, sonra yoruma bana Radiant birisi gelip kardeşim öyle değil, onun aslında biz bu yüzden kullanı falan yaparsa benden değil, ben öyle gibime geldi hani. Sonra biraz araştırdım ve şöyle bir liste buldum. Size de bu listeyi aşağıda paylaşacağım zaten. Bu listenin içinde de
Strafe track, motion track, micro shot, motion shot, spider shot ve six shot
gibi ufak oyunlar vardı. Ne işe yarıyorlar dersen sadece aim için değil, hedef takibi, refleks ve ufak flickler için de bir şeyler var içinde. Yani aslında bunu günde bir saat yaptığında gayet güzel bir çalışma olmuş oluyor. Hepsinden beş ila on arası girdim günde. Yani o an kafama ne kadar estiyse, ne kadar oynamak istiyorsam o kadar. Ama bir saat her zaman geçtim. Bölüp bölüp geçtim ama geçtim. Ve ilk haftanın sonunda zaten koyacağım kliplerden de göreceğiniz gibi aslında fena olmayan bir gelişme vardı. Yine iyi vuruyordum yani çoğu zaman. Eskisinden eser yoktu diyebilir miyim? Yani aslında hiç vurmadığım kadar kafaya vuruyordum. Ve öğrendiğim şeylerden birisi de kafayı ayrı bir hedef olarak düşünmektense adamı tek bir hedef, kafayı da o hedefin en üst kısmı olması ve benim de oraya vurmam gerektiği gibi bir mentaliteye sokunca kendimi aslında biraz daha iyi vurmaya başladığımı fark ettim. Aslında tek fark eden ben değildim. Arkadaşlarım da gelişmenin bir haftada çok fazla olduğunu fark ettiler. Burada
Abi bu şey ne böyle?
Hocam Aimlab ya.
Delikanlı sade bakıyor. İlkam şey var orada.
Ay neler oldu?
Ya <laughs> ya olan yine bana oldu. Motherfucker.
Helal hocam helal.
One
Vallahi var ya karıştırıyorsun ortalığı ha.
Lebin yaraları
Leblebisini yiyor Uğurcan hocam ya.
Hafta ikiye geçtiğimizde diyecek çok bir şey kalmıyor aslında. Sadece önceki gördüğünüz halimi şu anki gördüğünüz halime karşılaştırarak biraz aslında geliştiğim hakkında fikir edinebilirsiniz. Bak şimdi bak, middeki adamın kafaya bir bandıracağım.
seksen vurdum, yollandı.
Geliyor.
Abi bu aim lapçiye karşı zannetti ki şansı var. Baksana sen.
My...
Artık elom aslında düşük olduğu için karşıma gelen insanlar böyle vuruşlar beklemediğinden benden. Ve evet, evet Silver ve Gold Elo'da oynamaya başladım ama konumuz bu değil. Çoğu zaman ya küfür yiyordum ya hile deniyordu.
Ahaha, you so nice.
Bu arada bu testte hangi kümeden hangi kümeye çıktığıma bakmayacağım. Size de söylerim isterseniz. İsterseniz. Eh. Çok istemem ben. Bir dakika şunu bir izleyin. Ay. Adamın eteğini havalandırır. He? Yani açıkçası çok yükselemedim. Ama bunun sebeplerinden en büyüğü girdiğim takım arkadaşlarımın bazen böyle şeyler yapabilmesi.
Ne oldu?
Son sayı.
Mouse dönmedi. Hiç sebebini anlamadım. Mouse
Öldü lan ikisi de.
Giriyorum. Ahmet amına beni flashladın Ahmet.
Aa, solda. Solda solda.
İçerideyim ben, flash atma. Ahmet içerideyim, flash atma.
Bir düşman kaldı.
Birisi backside galiba. Ahmet flash atma, ağzına sıçayım.
Orada, orada, orada.
Nasıl yedin oğlum üçünü?
Nasıl yedin diyor bir de ya. Ne demek nasıl yedin? İçime atıyorsun flashları oğlum. Ve ikinci haftada ekstra olarak normalde asla almayacağım bir silah kullanmaya başladım. Sherif. Ama iyi ki de kullanmışım. Böyle vuruşlar atabiliyordum çünkü. Ve bu şok edici benim için. Videoyu tam burada bölmeyi hiç istemiyorum. Ama videoda buraya kadar geldiysen sana çok çok teşekkür ederim. Gerçekten beni dünyanın en mutlu insanı yaptın. Sadece bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz daha fazla video görmek istiyorsanız biliyorsunuz ki abone olun, beğenin, yorum atın. Bilmiyorum, ilk videom lütfen arkadaşlar. Ee, anlamıyorum ki. Şaka bir yana gerçekten eğer beğenirseniz, yorum atarsanız ve abone olursanız, tabii ki de beğendiyseniz çok minnettar olurum. Videoya devam edelim. Bölmek istemiyorum. Teşekkür ederim. Üçüncü haftada artık önüme çıkan herhangi bir hareket eden obje maksimum bir saniye hayatta kalıyordu.
Çekilin yolumdan.
Değil.
Eyvah.
Çekildik bakalım yolundan, yat aşağı manyak.
Çok geri var.
Tamam, biraz abartıyor olabilirim. Tabii ki de Radiant olmadım ama Elo'mun çok daha üstünde oynadığımı kendi açımdan eminim. Ha bu arada aim dışındaki oyun bilgisi, nerede ne yapılır falan bu tarz şeyleri çok da katmayalım. Orada biraz hala şakacıklar yaptığım oluyor. Mesela şurada Killjoy ultisini salak gibi kırmamam. Ben
Ve ben
Gördüğünüz
alıkoyuldum.
herkes yedi.
oldu.
Herkes yedi.
Ölmeyin, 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 ölmeyin.
Arkamız. Taşak geçiyorlar ya.
Abi arkaya geçip kırsaydınız ya.
Zincirlerim kırıldı. Şimdi götünüz için geleceğim gerçeğine ne yapacaksınız peki?
Uğurcan hocamdan akıl alınmaz bir place.
Arkaya kadar gidip kırmayan kim onu?
Dördüncü ve son haftaya geçtiğimde artık çok da fazla Aimlab kullanmak istemiyordum. Yani günde bir saat insanı biraz yoruyor. O yüzden böyle bir proje yapmayacaksanız, ki niye yapasınız? Ben zaten yaptım. Lütfen yapıp daha fazla görüntüleme almayın. Sadece bu çalışmaya yakın bir şey uygulayacağım diyorsanız bence günde yarım saat kırk dakika yeter. İşe yarıyor mu derseniz asıl o soruya geldik. Öncelikle şu klibe bakın.
Girmemiş abi.
Leziz.
Double tap.
Bence gördüğünüz kliplerden geliştiğimi anlayabilirsiniz. Yani bir şuna bakın. B, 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 B.
Mid, one is mid. Yoru mid'de bak, işaretledim.
Karım nerede benim? Karım nerede?
One is elbow.
Ben çıkıyorum oyundan. Böyle bir şey görmediniz. Bir de şunlara bakın.
Uçuyorum B'ye adamı. Aa, burası bak.
Tamam.
yüz kırk bir aldım.
Short'tan.
Düşman kaldı.
Şunu al.
Bir tane daha.
Yani geliştim mi? Evet. Bence çok geliştim. Diamond ve Immortal arası bir aim'im olduğunu düşünüyorum. Ama oyun bilgim ve oyundaki tecrübem beni hala aşağıda tutacak. Bu normal bir şey. Oynayarak gelişeceğiz. Peki bu çalışmayı önerir miyim? Ve bir zaman kaybı mıydı? Çok büyük bir zaman kaybı değildi. Yani gidip ölüm maçında da çalışabilirsiniz aslında. Ama bana kalırsa günde yarım saat gayet düzgün bir zaman ve deneyin derim. Benim için nasıl bir gelişme olduğunu gördünüz bence. Aşırı geliştim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir aydan fazla sürdü yapması ve beğenirseniz çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler.